Dünyanın en pahalı 10 hobisi. Para sorun değilse ve onu istediğiniz şekilde harcama özgürlüğüne sahipseniz çoğu insan için erişmesi güç bir etkinlik listesiyle karşı karşıya kalacaksınız. Bu videoda insanların en sevdiği, en pahalı 10 hobiyi anlatacağım. Videoya hoş geldiniz. Hobiler stres atmamızı sağlayan ve aynı zamanda zevkli aktivitelerdir. İnsanlar bu etkinlikleri gerçekleştirmek için zaman harcarlar ve bunları neredeyse hayatlarının bir parçası olarak görürler. Gelin şimdi zenginseniz veya ileride zengin olursanız sahip olabileceğiniz hobilere bir göz atalım. Birinci sıradaki hobimiz yat yarışı. Dünyanın en pahalı hobisi yat yarışıdır. Filmlerde ve kliplerde sürat tekneleri genellikle zenginliğin en üst ifadesi olarak sergilenir. Fiyatları 30 bin ile 50 bin dolar arasında değişmektedir. Fakat yat fiyatları bunları gölgede bırakmakta, mega yat denilen son derece büyük lüks yatlar yaklaşık 800 bin dolara alıcı bulmaktadır. Bu muazzam fiyatlar ultra zenginlerde satın alma dürtüsü uyandırmaktadır. 2010 yılında Rus milyarder iş adamı Roman Abramovich 1,5 milyar dolar olduğu tahmin edilen mega yat Eclipse'i satın aldığında dikkatleri üzerine çekmişti. Yine de bu pahalı yatlar yarış için kullanılmazlar. Yarış için J sınıfı gereklidir ve bunlar mega yatlar kadar pahalı olmasalar da 10 ila 20 milyon dolar arası bir fiyata sahiptirler. Yat yarışı söz konusu olduğunda bir yat satın almak masrafın sadece küçük bir kısmını oluşturmaktadır. Bu J sınıf yatlardan tüm dünyada sadece 9 adet olduğu için satın alması kolay değil. Bakımı yaklaşık 3 milyon dolara, yarışa hazırlanması ise 8 milyon dolara mal olmaktadır. Bu küçük bilgi size bu hobinin sadece dolar milyarderleri için olduğunu göstermeye yetiyor olmalı. İkinci en pahalı hobimiz sanat koleksiyonu. Her sanat meraklısı kentteki herhangi bir sanat sergisinde veya galeride boy göstermeli veya etkileyici bir sanat eseri satın almalıdır. Bu herkesçe bilinen pahalı hobilerdendir. Ünlü ressamlara ait bazı tablolar ve saygın heykeltıraşlara ait bazı heykeller müzayelerde milyonlarca dolara alıcı bulmaktadır. Örneğin Salvador Mundi, tarihin en büyük ressamı Leonardo da Vinci'nin yağlı boya İsa Mesih tablosu tipik 16. yüzyıl İtalyan Rönesansı sanatına sahiptir. Bu tabloyu olağanüstü kılansa Kasım 2017'de Abu Dhabi Kültür Turizm Bakanlığı'na 450 milyon dolar gibi inanılmaz bir fiyata satılarak dünyanın en pahalı tablosu olmasıdır. Dünya çapında pek çok milyarder koleksiyonculuğu kendileri için vazgeçilmez bir hobi olarak benimsemekte ve bu amaçla milyonlar harcamaktadırlar. Eski ABD Başkanı'nın kızı Ivanka Trump çeşitli pahalı tabloların yer aldığı milyon dolarlık sanat koleksiyonuyla bilinmektedir. Number 17A ve Interchange isimli tablolar bir yatırımcı olan Amerikalı milyarder Kennedy Griffin tarafından tahminen yarım milyar dolara satın alınarak özel kişiye ait en yüksek fiyatlı tablolardır. En pahalı üçüncü hobimiz otomobil koleksiyonu.
Birçok yetişkinin en çok sevdiği oyuncak otomobillerdir ve sadece bir taneye sahip olmak asla yeterli gelmez. Otomobil sevdamız istediğimiz kadar çok sayıda satın alabildiğimizde bir hobi haline gelebilir. Yani otomobil koleksiyonculuğuna. Heyecan verici bu pahalı hobinin bedeli de ağırdır. Bunun herkese göre bir hobi olmadığını anlamak için hobisi otomobil biriktirmek olan insanlara bakılması yeterlidir. Orta Doğu'da bazı ülkelerde kraliyet aileleri sahip oldukları zenginlikleri ve abartılı yaşam tarzlarıyla bilinmektedir. Prenslerden bazıları dünyanın en pahalı ve en büyük araba koleksiyonlarına sahiptir. Mesela Abu Dhabi'de Şeyh Sultan bin Zayed bin Sultan Al Nahyan Kraliyet Otomobil Galerisi'nde her biri 1,5 milyon dolardan fazla olan 5 Bugatti Veyron bulunan çılgın bir otomobil koleksiyonuna sahiptir. Bu pahalı hobinin neden dünyadaki en yüksek maaşlı sporcuların favorisi olduğu da açıktır. David Beckham, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo hepsi etkileyici araba koleksiyonuyla övünmektedir. ABD boks şampiyonu Floyd Mayweather Jr. 100'den fazla arabadan oluşan koleksiyonuyla tanınır. En pahalı 4 numaralı hobimiz egzotik evcil hayvanlar. Birçok insan evcil hayvan olarak kedi, iguana, köpek hatta fare edinebilir. Öte yandan bazı zenginler için bunlar klişedir. Çıtayı yükseltip egzotik hayvanlar edinebilirler. Mesela neden sıradan bir köpek yerine harika bir Tibet Mastifi sahibi olmasınlar? Bu hobiye sahip bazı ünlülerin egzotik hayvan seçimleri tuhaftır. Bir ahtapot için 150 bin dolar ödeyen Nicolas Cage gibi egzotik hayvan satın almak lüks bir hobidir. Aylık bakım gerektirir. Bu da size binlerce dolara mal olabilir. Mesela emekli boksör Mike Tyson'ın tercihi bakımı için her ay 4000 dolar harcadığı 3 adet Bengal kaplanından yana olmuştur. 5. en pahalı hobimiz sürat teknesi yarışı. Adından da anlaşılacağı gibi sürat teknenizle arkadaşınızla yarıştığınız bu etkinlik filmlerde ve kliplerde karşımıza çıkarak lüks deniz seyahatinin sembolü olarak ün kazanmıştı. Ancak bu sürat tekneleri gerçekte o kadar pahalıdır ki en sevdiğiniz yıldızların gücü bile ancak bir klip çekimi için kiralamaya yetebilir. Fiyatı 50 bin dolar civarı olan bu teknelere sadece zenginler sahip olabilir. Bu tekneler arasında en iyisi, en hızlısı, en dikkat çekeni ve en yüksek fiyatlısı sigara bot tipidir ve genellikle 600 bin dolar gibi bir fiyata satılmaktadır. Bu tekneleri satın almak mali sorumluluğun yalnızca bir kısmıdır. Bunları kişiselleştirmek, güvenliğini ve performansını iyileştirici ek özellikler ekleyerek yarışlara tamamen hazır hale getirmek için binlerce doları daha gözden çıkarmalısınız. 6 numaralı en pahalı hobimiz uçak kullanmak. Uçak kullanmak gibi bir kariyer tahmin edeceğiniz gibi pahalıdır. Ancak bunu hobi olarak yapmanın maliyetine inanamayacaksınız. Her şeyden önce sertifikalı eğitmenden uçuş dersi almalısınız ki bu ortalama 7.000 ila 8.000 dolar arasında değişmekte. Bazı durumlarda daha da artmaktadır. Yüksek harcamalardan ve uzun eğitim saatlerinden sonra pilot lisansına resmi olarak hak kazanacaksınız. Bu hobide bir sonraki büyük harcama bir uçak satın almaktır. Bir uçağın standart fiyatı genellikle 100.000 dolar ve üzerindedir. Buna ilave olarak bakım, yakıt, sigorta ve hangar ücretleri gibi ek masrafları da beraberinde gelmektedir.
7. en pahalı hobimiz dünyayı dolaşmak. Derler ki para harcamanın en iyi yolu deneyim satın almaktır. Boş zaman değerlendirmenin en harika yolu dünyadaki sonsuz güzellikleri takdir ederek yeni manzaralar keşfetmenin heyecanı ile dünyayı dolaşmaktır. Böyle bir seyahat yüzlerce farklı coğrafyayı kapsayarak yıllar sürebilir. Ancak bu sevimli hobinin yüksek bir maliyeti vardır. Tüm kıtaları kapsayacak bir dünya turu en azından 150 bin dolara mal olmakta. Bazı insanlar bu amaçla yıllarca para biriktirmektedirler. Bu yüksek maliyet lojistik masraflarından kaynaklanmaktadır. Ulaşım ve konaklama ücretleri her ülkede farklıdır. A ülkesinde 100 dolar tutan harcama B ülkesinde 1000 dolar tutabilir. Turun toplam maliyeti tercih edilen ulaşım araçları ve seçilen rota gibi faktörlere göre değişiklik göstermektedir. 8. sıradaki en pahalı hobimiz hava dalışı. En etkileyici etkinlikler arasında yer alan hava dalışında insanları en çok cezbeden taraf genellikle uçaktan atlamanın yaşattığı heyecandır. Bu aktivite yalnızca dakikalar sürse de en pahalı hobilerden sayılmaktadır. Tek atlayış fiyatı genellikle 150-250 dolarken eğer günde birden çok kez atlamak isterseniz bu rakam haftada 10 atlama için 15.000 dolar ve üzerine çıkmaktadır. 9. sıradaki en pahalı hobimiz araba yarışı. İnsanların deneyimleyebileceği uyarıcılar arasında hız en heyecan verici olanıdır. Belki de bu sebepten Hızlı ve Öfkeli gibi yarışlarla ilgili filmlerin tüm dünyada milyonlarca takipçisi vardır. Araba kullanmak monoton ve sıkıcı olabiliyorken araba yarışı araba hız limitlerinin test edildiği bir hobidir. Araba yarışı heyecan verici ve aynı zamanda tehlikeli bir hobidir. Araba yarışlarına katılmak içinse iyi bir yarış arabasına sahip olmak, yani belli bir maddi güce sahip olmak gerekir. Bir yarış arabasının fiyatı, kilometresi, güvenlik özellikleri gibi faktörlere bağlıdır ve genellikle 10.000 ila 250.000 dolar arasında değişmektedir. Fakat en büyük masraf kalemi arabanın bakımıdır. Tahmin edebileceğiniz gibi araba yarışlarında otomobiller kendi sınırlarına kadar zorlanmaktadır ve bu yüzden bazı parçaları hasar görmekte ve sıkça değiştirilmektedir. Bu sürekli bakım çok maliyetlidir. Araçların tahrip edildiği çekişmeli yarışlara katılmayı seçtiğinizde bu maliyet daha da katlanacaktır. 10. ve son sıradaki en pahalı hobimiz dağ tırmanışı. Bazıları duygusal, fiziksel ve zihinsel dayanıklılıklara meydan okuyan hobileri seçer. Hobiler genellikle insanların mali güçlerine bağlıdır. Bazı hobiler çok para gerektirir. Mesela yüksek dağların zirvesine ulaşmayı hedefleyen dağ tırmanışı gibi. Dağcılık olarak da bilinen bu yüksek fiyatlı hobide dünyanın en yüksek dağlarının karlı zirvelerine ulaşmak için para ve zaman gereklidir. Öncelikle bir dağa tırmanmayı planlamadan önce fiziksel olarak hazır duruma gelmeniz gerekir ki bu en az 1000 dolar gerektirir. Özel dağcılık ekipmanları yaklaşık 10.000 dolardır. Yerel makamlar tarafından verilen gerekli izinler de ücretsiz değildir.
Mesela Everest için bu rakam 10.000 dolardır. Birkaç gün sürecek geziniz için tıbbi malzeme, yiyecek ve su satın almanız da gerekecek. Böylelikle ortalama toplam maliyet 100.000 doları aşacaktır ve buna uçak biletleri, bunun gibi ek masraflar dahil değildir. Everest hala dünyadaki tüm dağcılar arasında en çok tercih edilen destinasyondur. Ancak en pahalısı değildir. Sidley Dağı'na tırmanmak Antarktika'da bulunmasından dolayı çok pahalıdır. Kıtaya ulaşım yolcu gemisiyle de gitseniz, uçakla da gitseniz masraflıdır ve 5000 ila 21.000 dolar civarındadır. Dağ ve çevresindeki dondurucu soğuklar da lojistik maliyetlerinizin katlanmasına yol açacaktır. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için kanalı beğenip zili aktif hale getirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.